Merhaba arkadaşlar, Sevim Beyaz'ın mutfağına hoş geldiniz. Bugün hep beraber pandispanya yapacağız. Size öncelikle malzeme listemi tanıtayım. 225 gram unum var. Bir kabartma tozum var, bir fiske tuzum var. 3 yumurtam, 150 gram toz şekerim var, 150 mililitre sıvı yağım var, 150 mililitre sütüm var. Hadi hep beraber yapalım. Evet arkadaşlar, çırpma kabının içine önce yumurtalarımızı ve bir fiske tuzumuzu ilave ediyoruz. Çalıştıracağım. Biraz çırpıldıktan sonra toz şekerimizi ilave edeceğiz. İki katına çıkana kadar iyice çırpacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şeker ve tuzlu yumurtayı çırptım. Şu şekil krema haline geldi. Şimdi bu aşamadan sonra şöyle kısa küçük devrede sıvı yağımı ve sütümü ilave edeceğim. Şöyle 1-2-3 dakikada bu şekil çırpacağım ve unumu, kabartma tozumu ilave edeceğim. Azar azar unumuzu ilave ediyoruz. Çırpmaya devam ediyoruz.
Evet, çırptık. Gördüğünüz gibi arkadaşlar homojen bir hal aldı. Şu şekilde. Şöyle 20 santimlik bir kalıbım var. Çember. Bir yağlı kağıttan şöyle etrafına saracağız. Hiçbir şekilde yağ sürmüyoruz. Aksi takdirde pandispanyamız kabarmaz, çökme yapar. İyi bir sonuç alamayız. Şu şekilde etrafına doluya doluya önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 45 dakika pişiriyoruz. Tabii ki herkesin fırınına göre değişkenlik yaratabilir. Onun için bir kürdan testi yapmanızı tavsiye ederim fırından almadan önce. Ve fırın 45 dakika süresiyle kesinlikle fırının ağzını açmayın. Çökme yapabilir. En azından bir yarım saati geçtikten sonra kontrol etmenizi tavsiye ederim. Üstü kızardığı zaman. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pandispanyamın hamurunu boşaltıyorum kalıbıma. Şu şekilde bana ters geldiği için rahatlıkla boşaltamıyorum. Şöyle 1 2 3 kere masamıza vuruyoruz, havası çıksın. Evet, bu şekilde 180 derecede yaklaşık 45 dakika pişirmeye bırakıyoruz. Tabii herkesin fırın ısısına göre değişkenlik yaratabilir. Onun için 30 dakikadan sonra kürdan testi yapıp kontrol edin. Pişmişse fırından alın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pandispanyamız pişti. Kürdan testi yaptım. Gayet güzel oldu. Şu şekilde soğumaya bırakıyorum.